Bu videoda İngilizce'de miktar belirleme kelimelerini öğreneceğiz. Some, çoğul sayılabilen isimlerle kullanıldığında birkaç, sayılamayan isimlerle kullanıldığında biraz anlamına gelir arkadaşlar. Bunlar olumsuz cümlelerde kullanılmazlar. Soru cümlelerinde ise sadece teklif ve talep durumlarında kullanılırlar. Buna dikkat edeceğiz. Biraz, bazı demek, birkaç demek. Evet, şimdi örnek cümleleri, cümleleri okuyalım. I need some money. I need some money. She wants to buy some pineapples. She wants to buy some pineapples. Can I get some coffee? Can I get some coffee? Would you like to have some cookies? Would you like to have some cookies? Bir notumuz var. There is, there are ile kullanımda sayılamayanlarla is, sayılabilen çoğullarla are kullanılır. Buna dikkat ediyoruz. There is some money. There are many pineapples. Any, hiç anlamına gelir. Çoğul sayılabilen isimler ve sayılamayan isimlerle kullanılır. Sadece olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Olumsuz ve soru cümlesi. Olumlu cümlelerde bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. I don't have any money. I don't have any money. There aren't any pineapples in the fridge. There aren't any pineapples in the fridge. Do you remember any words in Chinese? Do you remember any words in Chinese? Any words? Is there any food in the refrigerator? Is there any food in the refrigerator? There is ile there are'la kullanıldığında arkadaşlar sayılamayanlarda is, sayılabilenlerde yine are'la kullanılıyor. Ama olumsuz tabi, olumsuz ve sorularda. There isn't any money. There aren't any pineapples. Much fazla anlamına gelir ve sadece sayılamayan isimlerle kullanılır. Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır fakat olumlu cümlelerde kullanılmaz. I don't have much homework. I don't have much homework. Soru cümlelerinde iki farklı kullanımı vardır. Yes, no soruları ve how much. Do you have much homework? Do you have much homework? How much homework do you have? How much homework do you have? Evet, bu sorulara kısa cevap vermek için şunlardan birini kullanın. A lot, a little, not much. Bunun gibi cevaplar verilebilir.
Görselin altında bayan ne diyor? I don't have much homework. I don't have much homework. Fazla ödevim yok diyor. Many pek çok anlamına gelir ve sadece sayılabilen çoğul isimlerle kullanılır. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinin hepsinde kullanılabilir. I can speak many languages. I can speak many languages. I can't speak many languages. I can't speak many languages. Soru cümlelerinde iki farklı kullanım vardır. Yes no soruları ve how much. Can you speak many languages? How much derken burada yanlış söylemiş. How many demesi gerekiyordu. How many? Can you speak many languages? Can you speak many languages? How many languages can you speak? How many languages can you speak? Sorulara kısa cevap vermek için şunlardan birini kullanın. A lot, a few sayılabilen bir yapı bu, birkaç. Not many, not many. A lot of, a lot of, a lot of. Yani bu Amerikan ve İngiliz İngilizcesine göre telaffuzları değişebilir. A lot of, a lot of. Çok anlamına gelir. Sayılabilen çoğul isimlerle ve sayılamayanlarla kullanılır. Olumlu, olumsuz soru cümlelerinin hepsinde kullanılabilir. I have a lot of homework. I have a lot of homework. I don't have a lot of homework. I don't have a lot of homework. Çok, çokluk anlamına geliyor bu arkadaşlar. Bir sürü, çok anlamında. Do you have a lot of homework? Do you have a lot of homework? I can speak a lot of languages. I, sen, I can speak a lot of languages. I can't speak a lot of languages. I can't speak a lot of languages. Can you speak a lot of languages? Can you speak a lot of languages? Olumlu cümle, cümlelerde kullanıldığında much, many ve a lot of aynı anlama gelmektedir. Hepsi çok demektir. Aralarındaki tek fark a lot of daha çok konuşma dilinde, much ve many'nin ise yazılı dilde tercih edilmesidir. There is, there are'la kullanımda arkadaşlar yine sayılamayanlarda is, sayılamayanlar her zaman tekildir. Sayılabilen çoğullarla da are kullanılır. There is a lot of money. There are a lot of pineapples. Money İngilizce'de sayılamadığı için e, is'de kullanmış. Pineapples, ananas sayılabildiği için are'la kullanmış. Para İngilizce'de değer olarak sayılıyor. Kağıt olarak biz parayı saymıyoruz. Gerçi Türkçe'de de o şekilde kağıt olarak sayılmıyor. Üzerindeki değer sayılıyor.
Bir notumuz daha var. A lot of yerine hem sayılamayan hem de sayılabilen çoğullarla lots of kullanılabilir. Evet, aynı anlamda. A lot of, lots of. A lot of, lots of. Anlamı değişmez. There is lots of money. I have lots of money. There are lots of pineapples. I have lots of pineapples. A few birkaç tane demektir arkadaşlar. Sadece sayılabilen çoğul isimlerle olumlu ve soru cümlelerinde kullanılır. Olumsuz cümlelerde kullanılmıyor bu. I have a few friends in my neighborhood. I have a few friends in my neighborhood. Do you have a few friends in your neighborhood? Do you have a few friends in your neighborhood? A olmadan sadece few neredeyse hiç anlamına gelmektedir arkadaşlar. Yani başında a olmadan kullandığınız zaman az anlamında. A few dediğiniz zaman birkaç, birkaç tane anlamında. I have few friends in my neighborhood. I have few friends in my neighborhood. Mahallede neredeyse hiç arkadaşım yok. Ama I have a few friends in my neighborhood dediği zaman mahallede birkaç arkadaşım var. Sonuçta bu işten memnun. Ama I have few friends dediği zaman çok memnun değil bu işten. Çünkü mahallede pek arkadaşı yokmuş. I have few friends diyen şahsın. I have a few friends in my neighborhood. Bunu söyleyen mesela birkaç arkadaşı olduğunu e, beyan ediyor mahallede. A little biraz anlamına gelir. Sadece sayılamayan isimlerle olumlu ve soru cümlelerinde kullanılır. Olumsuz cümlelerde kullanmıyoruz bunu. She has a little money. She has a little money. Şimdi bunun da iki telaffuzu var İngiliz ve Amerikan İngilizcesine göre. A little Amerikan İngilizcesi, a little, little İngiliz İngilizcesi. Her ikisini de yapabilirsiniz. She has a little money. Does she have a little money? Does she have a little money? A olmadan sadece little neredeyse hiç anlamına gelir. Bu da aynen a few gibi başındaki a olmadan kullandığında az anlamına geliyor arkadaşlar. She has little money. Yani neredeyse hiç parası yok. O derece. Yani bunu söyleyen e, olumsuz anlamda söylüyor. Yani parası yok. I have little money. Benim neredeyse hiç param yok. Yani bir sanki size şikayet edermiş gibi söylüyorum. Evet arkadaşlar, bunları inşallah okuyarak, telaffuzlarını yaparak öğrenelim.